Tabii görüşürüz.
Ablam 30 seneden fazla oldu değil mi?
Seneden tabii fazla.
Yani zaman artık unuttur olduk da.
Unutma zaman aklında tutup da. O kendi geçer zaten.
He?
Rıfat dayının büyük kızı mı yoksa Mustafa Paşa?
Yok.
Yok, ben Irgış'ın Mehmet'in kızıyım, öğretmen. Hocanın.
Elvan vardı, Cengiz vardı.
Aa, gözlüklü kocanın, bizim Özgür dayının,
Ha, onların biraderiyim. Ha?
Ha.
Irgıç dayının mı?
Ha?
Ha.
Ha? Sizin Özgür Kaya'nın.
Irgıç dayı daha hala ayakta, geçen gördüm ben onu bisikletle giderken maşallah şey laf çakıyorum geçerken zaten.
Maşallah de, maşallah de. <laughs>
Elvan da geçti geçen gün de şey yapmıyor ya, Elvan bıraktı şeyi, dalgıcı bıraktıktan sonra denize gelmedi bir daha.
Ha. Aynen.
Epeydir 10 senedir yok Elvan. Başka bir iş tuttu.
Şimdi inşaat yapar, muzculuk yapar.
Ya muzla uğraşsın ya.
Ha.
Ben de uğraştım bayağı muzla zamanında.
Bunlara gari bozulma vakti geldi de. İpini kurşunu mantarını alacağız.
Ha, ondan ayırıyorum.
Ha.
Ya zaten bakıyorum gözlerine falan da yırtık.
Ya.
Bu ne ağı?
Bu karides ağı.
Karides ağı.
Emekli oldun mu sen?
Olmadım daha.
Olmadı.
Biz biraz daha yüksek yapardık karides ağını. Artık öyle yapılmıyor mu?
O 50 göz 60 göz olur zaten.
Ha.
Fazla olmaz.
Babam çok donattırdı bana da. <laughs>
Siz Hacet'te oturuyordunuz.
Hı hı.
Senin kınanda sazı biz çaldıydık.
Biliyorum.
Evet. Vay be.
Şube başkanı yok, savaşta yok. Şube başkanı var. Ya telefonun da olsa açmaz orada. Ama doğru söylüyor Kerem. Bu konuda doğru söylüyor. Ya işte abi bu tür insanlar. Abi ya çok ya ben onu demiyorum ya.
Bekle, bekle.
Aa, bu kurşunu mantarı takacağız.
İçini değiştirecek.
Evet.
Hmm. O kenardaki mavi ipler
Evet.
Evet.
kullanılmaya devam edecek yani.
Bunlar kullanılacak.
Hani şimdi bu da birinci yılda. Bir sefer daha kullanırız. İkinci yıldan sonra bu ip bir işe yaramaz.
Hı hı.
Atarız gider.
Ağların da ayrı isimleri var. O dışındakiler fanya.
Evet.
İçindekiler de ağın kendisi. Bu karides yakalamak için.
Hı hı.
Biz bunları şeyde güzel yıkardık her gün deterjanla falan. Temiz olsun diye.
Ya, ama o zamanlar gencdik.
Gencecik işte, yaşlandık.
Şimdi uğraşamayız. Ya, yaş olmuş 58-59 bu saatten sonra neyle uğraşacağız?
Merhaba.
Merhabalar.
Öncelikle teşekkür ederim Palimpsestcities projemiz için bizimle bu söyleşiyi yapmayı kabul ettiğiniz için. Size birkaç tane sorum olacak. İlki tezinizle ilgili. Tarihi Alanya Kalesi'nde su elde edilmesi ve kullanımı başlıklı bir yüksek lisans teziniz var.
Evet.
Alanya'nın geçmişte suyla imtihanı hakkında bize kısaca neler söyleyebilirsiniz?
Aslında bu bütün kaleli kentler için geçerli olan şey, kaleleri yüksek yerlere kuruyorlar. Bunu hem Vitruvius söylüyor hem de işte İbn Haldun Mukaddime'de anlatıyor. Kaleleri yüksek yerlere kuruyorlar. Bu sadece savunma için değil. Aynı zamanda hastalıklardan korunmak için. Ama arka planında da mutlaka sulak bir arazinin, ekilebilir bir arazinin olması gerekiyor. Limana yakın olursa da ayrıca bir değer. Alanya Kalesi tam buna uygun. Yani hem limana yakın hem arka planında büyük bir ova var ve sulak, çok su kaynakları var.
Hı hı.
Ama Alanya Kalesi'nde su kaynağı yok.
Hı hı.
Suyun olmadığı bir yer. Orada yaşamın sürebilmesi için yağmur suyu hasadı var. Yani bugün günümüzde de yapılması gereken bir şey. Belki geçmişteki sarnıçları ya da su sistemi incelenirse bugünkü günümüzdeki suyla ilgili yeni çalışmalar yapılabilir diye düşündüm. Alanya Kalesi'ndeki çalışmalarım sırasında sürekli alanda gezmemden dolayı sistemleri gördüm. O sistemleri görünce çok dikkatimi çekti. İşte yaklaşık 450 sarnıç deniyor resmi olarak. Ama ben daha fazla olduğunu düşünüyorum. Resmi kayıtları olmamasına rağmen hani alanda gezdiğim için. İşte 4500 nüfusu var Evliya Çelebi'nin söylediğine göre. Her evde sarnıç var, kamu sarnıçları var. Yine bu sarnıçların birbirleriyle bağlantı olanları var. İşte yine alanda su terazileri var. Sulama suyu olaraktan kullanılan yağmur suyu var. Yağmur suyu drenaj kanalları var. Toprağın heyelanla yok olmaması için yapılmış olan yağmur suyunun drenaj edilmesi var. Ama restorasyonlar sırasında ben çok böyle hani suyla ilgili izlerin dikkate alındığını çok düşünmüyorum. Çünkü şu anda Alanya Kalesi'nde yoğun şekilde toprak kaybı var.
Alanya Kalesi'nin yine yarımadanın iki yanında aslında karayla bağlantı olan yerlerinde iki ayrı su kaynağı var. Bunlardan birisi doğu tarafına bakan Lifos suyu ve işte Girene kaynağı var.
Hı hı.
Girene kaynağı surun biraz daha içeride. O Girene kaynağından gelen su Tersane'ye kadar giden bir hat. O hattın üzerinde de işte su kuyuları falan var. İşte bir su sistemi var. Yine diğer Lifos suyu şu anda dolgu olan ama daha önce deniz olan yerde koyda çıkan bir su. Denizcilerin kullandığı. Yine batı tarafında da Kleopatra havuzu var. Orada da yine Kleopatra havuzu da karadan bir bağlantısı var ama babamın anlattığına göre biraz daha ileride bana tarif ettiği yere gittim. Yine böyle bir havuz gibi bir yer var Kleopatra'yı geçtikten sonra. Orada da suyun altında işte böyle o şey diye anlatıyor. Bacağım kalınlığında bir su akar oradan diyor. Yani öyle bir su kaynağı var ama yüzeye çıkmıyor. Ama Kleopatra havuzunda yüzeye çıkıyor. Eski balıkçılarla da görüştüğümde onlar da hep şey anlatmışlardı böyle işte tekneyle yanaşırdık. Oradan işte suyumuzu alırdık, tatlı suyumuzu alırdık ya da yüzerken giderdik onu içerdik. Tabii Alanya'da bunun bir de hikayesi de var. Yani hani o tarafın Kleopatra'nın işte kaleden oraya denize indiği, tahterevanla indiği, yüzdüğü, sonra tatlı suyla işte durulandığı, işte banyosunu yaptığı ve çıktığı söylenir. Başka bir efsanesi de var. Daha önceki görüşmenizde anlatmıştı Aya Yorgi ile ilgili Murat Koçak anlattı diye hatırlıyorum ben yani.
Hı hı. Murat Bey, evet. Hı hı. Hı hı.
Yine kale zaten Sarnıçlı Kale olarak geçiyor.
Hı hı.
İşte hamamlar var, Selçuklu hamamı falan. Ama benim en çok dikkatimi çeken aşağıda Kızılkule ile Tersane arasında işlikler var. O işliklerin olduğu yerde işlikleri araştırırken şey geldi. İşliklerin deri işlikleri olabileceğini düşündüm ben. Ve ona benzer birçok da örneklerini de yakaladım yani.
Hı hı.
İşte Fas'ın Fes kentindeki işte 1000 yıllık deri işleme yerleri.
Hı hı.
Yine Pompei'de bulunan işleme yerleri, deri işleme yerleri. Alanda halkla görüştüğüm zaman onlarla hani onların bana açıkladıklarından, işte böyle ufak ufak çıkan eşyalardan falan yemenicilerin olduğu, yemenicilerin derileri işlediği. Yine tarihi araştırdığınızda Alanya Limanı'ndan özellikle işte keçi derisi, hayvan derisinin de satılan mallardan birisi olmasından. Bununla ilgili böyle işte şeyler buldum kaleyle ilgili. Hepsi de suyla bağlantılı. Siz mesela deri işleyecekseniz tuza ihtiyacınız var, tuzlu suya ihtiyacınız var.
Hı
En kolayı denizin kenarında yaparsınız bunu.
hı.
Böyle şeyler yani.
Hı hı.
Hani o bir derya sanki, böyle anlatılacak çok şey var Alanya Kalesi'nin su sistemiyle ilgili.
Evet, peki bu şu Kleopatra tarafını merak ettim. Yani orada o tatlı su hala var mı? Yani indiğimizde oraya ulaşabiliyor muyuz?
Ya çok çok böyle sızıntı şeklinde var. Biraz böyle hani denizde zamanla dalgayla kayaları falan atıyor.
Hı.
İşte o mağaranın içindeki 1 metreye 1 metre bir havuz var orada yani.
Hı hı.
Hani insan eliyle yapılmış bir havuz var.
Hı hı.
İşte hemen hemen yüksekliği böyle bir karış kadar falan bir küvet gibi düşünün.
Hı hı.
Hani onu ben fotoğraflarını çektim ama şimdi siz gittiğinizde belki göremezsiniz. Çünkü deniz dalgalandığı zaman hani çok böyle akıntılar ve dalgalar olur o bölgede.
Hı hı. Hı. Evet.
O Damlataş tarafında biraz içine kayalarla doldurmuş yani.
Hı. Ama
Merdiven var zaten yukarıdan aşağı inen 40 basamak.
evet.
Biz 40 merdiven deriz hani.
Evet.
40 merdiven deriz.
Evet, evet, onu duydum. 40 merdiven.
Kleopatra havuzu deriz.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel. Bir diğer sorum da şu. Buraya gelirken birlikte işte balıkçıların yanından geçtik. Eski balıkçı barınakları olduğunu söylediğiniz, depoları olduğunu söylediğiniz yerden önünden geçtik ve hemen şurada da birkaç balıkçıyla da sohbet ettik. Siz yani balıkçı olmasa da aslında balıkçılığa meraklı bir aileden geliyorsunuz. Babanızın öğretmen olduğunu biliyorum. Ve siz de bu uğraşın içindesiniz kardeşleriniz gibi. Nasıl?
Aslında çok ilginç bir şey. Ben 5 yaşlarımdaydım. 5 yaşlarımdayken teknemiz vardı ama ondan öncesinde babam balığa giderdi. Biz hep balıkla haşır neşirdik. Yani hani Alanya biraz böyle denize sırtını dönmüştür. Daha çok yaylacıdır ama biz hep denizciydik.
Hı hı.
Teknemiz vardı, işte balık ağları yapardık, baragadiler yapardık. Evimizde işte misineler karışır, onları ayıklarız falan. Bunları köydeyken yapıyorduk. Alanya'ya geldik, devam ettik. Aynı zamanda babamın küçük kardeşi de balıkçıydı. Yıllar sonra Alanya'da yine böyle Alanya ile ilgili araştırmalar yapan bir Erol Türktaş diye bir mimar var. Onunla görüşürken şey dedi, Alanya'ya gelen, Kırım'dan gelen bir balıkçı kaptanın torunlarısın sen dedi bana. Yani aslında belki de bilmediğim, hani geçmişle alakalı bilmediğim bir şey var yani hani balıkçılıktan gelen.
Hı.
Çünkü amcam balıkçıydı, denize aşıktı. Babam yine hiç denizden kopmadı. Bizler hiçbirimiz denizden kopmadık.
Hı hı.
Ama zamanla hani Alanya'nın gelişmesi bizleri biraz ister istemez tabii ki denizden uzaklaştırdı.
Hı hı.
Şimdi biz bu alanda gezerken, İskele'de gezerken hep eski zamanlarda dolaşır gibi oluyoruz.
Evet.
Mesela dolgu yoktu.
Hı hı.
Kıyı, şu anda gördüğünüz her yer dolgu yapılmış vaziyette.
Hı hı.
1978'de doldurmaya başladılar limanı.
Hı hı.
1980'de de artık hani yol olarak açılmaya başladı. Yine mendirekler yoktu. Mendirekler daha sonra yapıldı.
Hı hı.
İskele, işte biz iskele deriz yani hani orası liman demiyoruz, iskele yani.
Hı hı.
İskele daha kısaydı.
Hı hı.
Yani balıkçı tekneleriyle altından falan geçerdik ama evimizde her zaman balıkla ilgili bir şey vardı. Evde annem yemek yaptığı zaman babam balık getirdiğinde yemek bir kenara konur, mutlaka balık yapılırdı.
Hı hı.
Ya hiç şimdi şey diyorlar ya böyle mutfaklar kokar falan.
Hı hı.
Bizim evde hiçbir zaman öyle bir kaygı olmamıştır yani. O balık mutfakta pişer yani.
Hı hı.
Hatta babam karides falan yakaladığı zaman evin içinde yanan sobanın üzerine karidesi koyar pişirirdi. Hiç kimse bir şey demezdi yani. Evde böyle bir hayat vardı bizim yani.
Anladım. Peki gene az önce balıkçı işte arkadaşlarla konuşurken gitgide azalan balıkçı sayısından bahsettik.
Evet maalesef.
Ve işte eski Alanya'daki, yani bundan 20, 30, 40, 50 yıl önceki.
Ama denizde de balık kalmadı. Yani hani
Hı.
Şimdi ben kardeşimle balık avlamaya gelirdik. Çok küçük yaşta böyle hepimiz hep denizle iç içeyiz.
Hı hı.
Bu tersanenin yan tarafında kendi yaptığımız, ben 9 yaşlarındayım, kardeşim 4 yaşlarında, kendimiz misine bağlardık, olta bağlardık. Onunla balık avlamaya gelirdik. O oltaları, acemice bağladığımız oltaları denize attığımızda balıklar kuyruğundan, kulağından, ağzından, her yerinden yakalanır. O kadar çok bol balık vardı. Balıkları yakaladığımızda, ağla balık yakaladığımızda ya da baragadi ile yakaladığımızda her balığı o zamanların restoranları almazdı. Zaten soğuk hava zinciri de yoktu. Yani Antalya'ya ya da başka bir yere gönderme şansınız yok.
Hı hı.
Ancak Alanya'da var olan restoranlara, pansiyonlara falan satabilirsiniz.
Hı hı.
Geriye kalanlar bizim evimize gelirdi. Leğenlerin içinde yani mahalleye dağıtırdık. Kova kova komşulara dağıtırdık.
Hı. O kadar boldu yani.
O kadar boldu.
Hı hı.
Arap balığı mesela girida şimdi o kadar çok kıymetlidir.
Hı hı.
Ama o zamanlar yenmezdi bile yani hani. Babam eve getirirdi çünkü eti çabuk dökülüyor kızarırken falan diye pek istemezlerdi. Babam eve getirirdi, biz ondan işte kafasından çorba yapardık. Etinden de pilaki yapardık falan. Şimdi en kıymetli balık restoranlara gittiğinizde yani işte Arap yaptırıyoruz falan böyle hani tuzlu balık.
Hı hı. Hı hı.
Ama o zamanlar çok kıymetli değildi yani.
Evet. Şimdi denizde balık kalmadı, Akdeniz'de balık kalmadı diyorsunuz. Aslında bu birçok yer için de söyleniyor.
Çok yer için.
Karadeniz için de, Marmara için de söyleniyor.
Evet.
Gene o ne denilir?
Trallar aslında biraz şey diye düşünüyorum ben.
Troller mi yani bunu?
Şimdi biz denizdeki balıkçılığı deniz tarımı olarak görmüyoruz.
Hı hı.
Denizden işte yakalıyorsunuz, sonra onları işte ton balığı olaraktan hani satıyorsunuz ama yerine yeni yavrular, yeni yumurtalar bırakmıyorsunuz.
Hı hı.
Aldığınızı yerine bırakmıyorsunuz.
Hı hı.
Sürekli tüketiyorsunuz. Sanki sonsuz bir kaynak var gibi. Orada sonsuz bir kaynak yok.
Evet.
Siz onu yavrulama zamanında, yumurtlama zamanında yakaladığınızda ya nereden nasıl olacak? Yani böyle bir şey politikamız yok bizim. Hani, deniz tarımı ile ilgili üç tarafı denizlerle çevrili dört denizimizin olmasına rağmen deniz tarımı ile ilgili bir politikamız yok.
Hı hı.
Aynı zamanda deniz ulaşımı ile ilgili bir şeyimiz yok. Burada limandayız.
Hı hı.
Denizi ulaşım için kullanmıyoruz.
Evet.
Maalesef bunlar hani şey.
Evet, doğru. Yani işte aklıma otururken gelen şeylerden birisiydi şu Soğuk Kapı plajında. Neden hani buradan Mahmutlara ya da daha öteye bir tekne yok, bir motor yok, deniz ulaşımı yok.
Neden değil mi? Neden deniz ulaşımı yok? Yok. Bizim bir teknemiz vardı.
Yani
Babam buradan basardı doğru Gazipaşa'ya, Anamur'a. Hiç böyle karadan falan gitmezdi yani, denizden giderdi.
öyle mi?
Şimdi o bir tane böyle pat pat motorla hani pancar motorlu bir motorla gittiği zaman yani
Hı. Tabii yani deniz ulaşımı sonuçta karadan daha verimli.
tabii ve tabii ki ve düşünün biz ilk teknelere başladığımızda motorların şeyi de yoktu, geri vites de yoktu.
Hı hı.
Tarımda kullanılan pancar motorlar deniz teknelerinde kullanılırdı.
Hı hı. Hı hı.
Geri vites yok, işte korsanlara falan gezmeye gidiyoruz. Korsanlar mağarasının içine doğru giriyorsunuz, geriye çıkamıyorsunuz. Geri vitesi yok çünkü teknenin, kürek çekerekten çıkıyorsunuz dışına yani.
O. Hı
Öyle, onlar bile hani vitesin bile olması, vites kolunun takılması bile bizim için böyle ileri bir aşamaydı, ileri bir aşamaydı yani.
hı. Devrim. Hı. Hı.
Şimdi bir de şöyle bir boyutu da var yani Alanya'da ve başka Akdeniz sahil kentlerinde yani birçok aslında balıkçı teknesini balıkçılık yapmak yerine turist gezdirmeye, gezi teknesi yapmaya çevirmiş. Yani bu da bir...
Yani zaten şeydir hani balık teknesi turist gezdiremez, turist teknesi de balıkçılık yapamaz. Onun belli kuralları var. Yani turizmden tabii ki daha çok kazanır yani. Hani sefere sıraya yazdırırsınız, sırayla gidersiniz ya da işte keyifçi bulursunuz, keyifçiyle gidersiniz.
Hı hı. Hı hı.
Balık teknelerinin çoğu da artık kendisi hani balığa gitmek yerine balığa meraklı insanları balığa götürüyorlar, keyifçiliğe götürüyorlar yani işte sabah erken saatlerde ya da işte uzak denizde işte köpek balığı avına falan.
Hı hı. Hı hı.
Turistler falan da öyle gidiyor.
Evet.
Hani artık her şey tamamen turizme endeksli bir şekilde devam ediyor.
Evet, evet. Yani şimdi yine sizin az önce şuradan yürürken söylediğiniz birkaç şey vardı. Bence onları tekrar ettireyim ben size. Çünkü bir
Neydi acaba? <chuckles>
burada geleceğe kalacak birer belge olacak.
Hı hı.
Belki unutulup gidecek. Yani şu balıkçı depolarından, yani buradaki bu iskelenin eski halinden de biraz bahseder misiniz?
Tabii ki. Şimdi o dolgu olmadan önce orası deniz, biz üst yoldan ancak iniyorduk. Şu anda gördüğünüz işte restoran olmuş olan yer daha önce balıkçıların depolarıydı.
Hı hı. Hı hı.
Balıkçı barınağı zaten burası. Hani burası bir liman değil, balıkçı barınağı. Yasal olarak da balıkçı barınağı olarak geçer.
Hı hı.
Balıkçılara verilmiş depolar vardı orada. Hani ağlarımızı falan oraya koyalım diye.
Hı hı. Hı hı.
Ama sonra tabii onlar zamanla işte dükkana dönüştü. Turistik tesis olmaya başladı falan. Balıkçılar da işte buraya şeye kaldılar hani bu fenerin altında.
Hı hı.
Şu anda depolar burada görüyorsunuz yani.
Peki balık satışı nerede yapılıyordu?
Balık satışı yani çok önce Balıkçılar Kooperatif kurulmadan önce aynı dediğim gibi restoranlara, otellere hala da yine serbest olarak balıkçılar onlara veriyorlar. Ama Balıkçılar Kooperatifine de balıkçı götürür.
Hı hı.
Balıkçılar Kooperatifine ortak olan balıkçılar kooperatife götürürler. Kooperatif aracılığıyla satılır balıklar.
Hı hı.
Onun dışında balık halinde başka balıkçılar var. Onlara götürülür, orada satılır yani.
Hı. Peki. Şimdi <clears throat> biraz başka bir soruya geçeceğim.
Hı hı.
Başka bir konuya geçeceğim daha doğrusu, yeni sorumla. Bu da siz aynı zamanda Alanya Belediyesi Kültür Müdürlüğü'nde çalışıyorsunuz.
Evet.
Ve geçmişin izlerini de aslında epeyce takip ettiğinizi biliyorum. Hem Instagram'daki paylaşımlarınızdan biliyorum hem de ilgi alanlarınızdan dolayı. Şimdi geçmişin izlerini bugünkü çağdaş Alanya kentinde bulmak artık pek kolay değil. Peki şehirde hangi sosyal gelenekler devam ediyor sizce? Yani o eskiden de olan ve süregelen gelenekler arasında neleri sayabilirsiniz?
Ya aslında birçok şey kaybedildi ama o kaybedilenler zamanla aslında bu Alanya Belediyesi bu konuda iyi çalışmalar yapıyor. Yani o her yıl yaptıkları festivalde ilk başlangıcından beri yapılan festivaller ilk başından beri hep bir konsept var.
Hı hı. Hı hı.
Mesela şu anda insanlar Gülüklü çorbanın coğrafi işaretinin alındığını hani öğreniyorsa bu festivallerde konsept olarak onun seçilmesi.
Hı hı.
Öküz helvası gene aynı şekilde. Bizim S pastamız, ondan sonra çiğirdiğimiz, dokumalarımız, ipekli dokumalarımız, işte Alanya kuşağı, Alanya kilimleri.
Hı hı.
Her sene festivalin bir konusu olur. Bu konular işlendikçe mesela Alanya'da artık Alanya yemekleri yapan restoranlar var, mutfaklar var.
Evet. Evet.
Onlara yeniden geçmişi hatırlatan da bu festivallerde izlenen yollar. Her yıl işte yeni bir şey belirlendiğinde onunla ilgili insanların ilgisi çekiliyor. Şimdi S pasta, herkes S pasta yapıyor. Herkes ikramlarda S pasta. Oysa o bizim çocukluğumuzun mutfaklarında olmazsa olmazdı.
Hı hı.
Herkesin evinde mutfakta işte bir cam kavanozun içinde S pasta mutlaka olurdu. Ki bir misafiriniz geldiğinde, ki eskiden misafirlikler tabii ki böyle hani haber vererek değil, çat kapı gelir, işte komşu gelir.
Hı hı.
Geldiğinde işte hemen bir ikramlık bir şey olsun, hazırda olsun diye.
Hı hı.
İşte nerdek deriz biz böyle meyvelerden yapılan. Meyvenin özü diye düşünün yani nerede?
Hı.
İşte kızılcıktan yani ergenden yapılır, erikten yapılır.
Hangi meyve mesela? Hı hı. Hı hı.
Bunları kaynatırsınız.
Hı hı.
O her zaman hazır koyu bir şurup halinde evinizde bulunur. Suyla hemen karıştırırsınız işte misafirinize ikram etmek için.
Hı
Onların hepsi şu anda yeniden böyle yavaş yavaş hayat buluyor. Dokumacılık mesela ipek dokumasıyla ilgili ya da diğer dokumayla işte curfalık ya da ıstar tezgahlarındaki dokumalar. Onunla ilgili çalışmalar da böyle hep unutulmuştu.
hı.
Ama şimdi böyle ben bakıyorum artık televizyonlardan falan da geliyorlar. Yani bunlara merak salıyorlar. Çünkü yapılan çalışmalar meyvesini veriyor. Ama geçmişin izlerini sürerken geçmişteki gibi yaşar mısınız? Tabii ki öyle olmuyor. Biraz daha turistik, biraz daha ticari, biraz daha farklı. Yoksa hani evlerimizde, eski Alanya evlerimizde mutlaka bir dokuma tezgahı vardı. Ama bu evin ihtiyacını karşılamak için. Mesela İpek'le ilgili çalışmaya başladığımızda biz yokluktan ipek giyerdik dediler. Yokluktan ipek dedi işte burada ipek üretiliyor. İpek böcekçiliği yapılıyor.
Hı hı. Hı.
Elinizde olan ürün o. Ondan kumaşlar dokuyorsunuz. Evin ihtiyacını onunla karşılıyorsunuz.
Aslında çok nadir olan bir şey ama burada ipek böcekçiliği nedeniyle yaygın.
Ama burada üretiliyor. Tabii çünkü burada dut ağaçları yetişiyor.
Hı hı.
Biraz daha içeriye gittiğinizde işte Manavgat'a doğru gittiğinizde mesela pamuk üretiyor. Pamuklu dokumalar yapıyor. Biraz daha içeriye girdiğinizde işte koyun ya da keçi kılları var. Onları kullanıyorsunuz.
Hı hı.
Yani insanoğlu etrafında ne varsa ilk önce onları kullanıyor. Alanya'da ipek çok.
Hı hı.
Çünkü milattan sonra 500 yılından sonra hani Anadolu'nun her tarafı işte dut ağacının yetişebildiği yerler İpek böcekçiliğinin de merkezi haline gelmiş.
Hı hı.
Alanya'nın avantajı Akdeniz'de bir liman burası. Ticaretin sürdüğü bir liman. Özellikle Selçuklu zamanında, Orta Çağ'da çok dikkate değer bir liman. İskenderiye ile Alanya arasında yoğun ticaret var.
Hı hı. Hı hı.
Yani Alanya'dan ipekliler, işte keçi ya da koyun yünleri, ince kilimler, halılar, işte deriler gönderiliyor.
Hı hı.
Kereste gönderiliyor özellikle Mısır'a, İskenderiye'ye. Oradan başka ürünler geliyor. Ticaretin yoğun olduğu yerde de şey yoğun böyle işte başka ülkelere de bağlantınız var. Yani orada ne var, burada ne var, birbirine artık herkes her şeyi öğreniyor yani.
Hı hı. Hı hı.
Limanın olması biraz daha buranın gelişmesini sağlamış yani.
Hı hı. Çok güzel. Peki, yine bu konuyla bağlantılı olarak bir son sorum daha var size. Sizin bu artık pek bilinmeyen diye ekleyebilirim ama eski Alanya yemeklerinden yaptığınız ya da sevdiğiniz neler var? Bilinip bilinmemesi o kadar önemli değil ama az bilinen varsa özellikle bir tarif de almak isteriz.
Ya şimdi <chuckles> ya balık mançuru var.
<chuckles> Nedir o?
Sonra balık pilakisi var. Papaz yahnisi var.
Hı hı. Hı.
Yani bazen böyle kelimelerin de insan hayatından çıkıp da gittiğini görüyor. Yani böyle işte bunları hep sıradan şeylerken şimdi papaz yahnisi deyince adında papaz var.
Hı hı.
Hayır öyle değil yani. Onun adı öyle.
Hı hı.
İşte mançur böyle bol soğanlı, domatesli. Soğanı biraz kavuruyorsunuz. Üzerine işte biraz domates koyup kavuruyorsunuz. Sonra balığı üzerine yatırıp su koyuyorsunuz. Birlikte pişiyor balık eti böyle.
Buğulama gibi yani, öyle mi?
Yani onu indirirken biraz sirke koyabilirsiniz.
Hımm.
Sirke bizim yemeklerimizde aslında vardır. Şimdilerde çok bilinmez ama benim çocukluğumda bizim mutfağımızda babaannemin yaptığı yemeklerde evet üzüm sirkesi birçok yemekte kullanılırdı yani.
Evet. Üzüm sirkesi mi? Hı hı. Hı hı.
Yine şey de biraz buna benzer. Papaz yahnisi de buna biraz benzer. Ama ondaki fark balığı kızartıyorsunuz.
Hı hı. Hımm.
Soğanı kavuruyorsunuz. Kızarmış balığı bol onun üzerine koyuyorsunuz.
Onun üzerine koyuyorsun.
Yine su ilave ediyorsunuz, pişiriyorsunuz falan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani bunlar biraz hayattan çıktı. Belki de dediğim gibi biraz denize sırtı dönük olduğu için insanlar belki de hatırlamıyorlar.
Hı hı.
Yani şimdi tuzla balık yapmak biraz daha şey geliyor.
Hımm.
Biraz daha işte herkesin bildiği bir şey gibi geliyor ama kendi geçmişinden gelenleri de geleceğe taşımak gerekiyor.
Evet. Bunları öğrendim, çok iyi oldu. Çok değerli çünkü dediğiniz gibi hep daha çok Yörük kültürüne ait ev yemekleri, geleneksel yemekler anılırken, söylenirken siz 3 tane balık yemeği saydınız.
Evet.
<chuckles> Çok güzel. Peki, bunlar dışında sizin özellikle bahsetmek istediğiniz, eklemek istediğiniz Alanya'ya ait somut olmayan kültürel miras değerleri arasında neler var, unutulmasın diye hatırlatmak istediğiniz?
Ya alanda gezerken ya da işte köylere falan gittiğimizde ya da burada baktığımızda yani şu an
Bu arada köylere yani belediye ile Kültür Müdürlüğü'nün bir çalışması için gidiyorsunuz.
belediye ile birlikte yaptığımız çalışmalar tabii tabii.
Tamam. Hı hı.
Tabii tabii yani hani o çalışmalarda kilimle ilgili epey çalışmalar yaptık.
Hı hı.
Onu henüz tam böyle hani İstediğim gibi sanki böyle bir belli bir aşamaya getiremedik. Biraz envanter topladık, kültür envanterinde de falan yer alıyor.
Hı. Hı hı.
Ama böyle bir kilim dokumacılığı ile ilgili bir belki kurslar açılabilse.
Hı hı.
Hani şu anda hala yapmayı bilenler var. O bilenler aktarabilseler.
Hı hı.
Biraz böyle eğitim camiasında da ben şeyi isterim mesela, işte duvar ustaları var ya da sıva ustaları var.
Hı hı.
Eski geleneklerle bunları yapan.
Evet.
Hani o insanların da üniversitelerin özellikle mimarlık bölümlerinde falan öğrencilere gelip deneyimlerini aktarmasını mesela çok isterim.
Hı. Evet, çok güzel bir noktaya değindiniz.
Üniversitede evet kesinlikle, yani hani illaki tabii ki akademisyenlik başka bir şey ama alanda bu deneyimini başkasına aktarmanın da bir başka yolu yok yani.
Hı hı.
Çocuğu öğrenmek istemiyorsa öğrenmiyor. Bizim bir taş ustamız var.
Hı hı.
Oğluyla beraber çalışıyor.
Hı hı.
Oğlu asla babasının yaptığı taş ustalığını öğrenmiyor yani. Adam belki de hani yapamaz duruma geldiğinde onu yapan kimse kalmayacak yani.
Hı hı.
Yine Alanya'nın derzileri falan. Bunları aktarması gerekiyor bana göre üniversitelerde.
Hı hı.
Özellikle mimarlık bölümlerinde.
Hı hı.
Bunları çok isterim, arzularım yani.
Evet. Peki. Çok teşekkür ederiz.
Şey değil efendim, her şeyden.
Ağzınıza sağlık.
<chuckles>
Bize verdiğiniz bilgiler çok değerliydi gerçekten.
Ben teşekkür ederim. Biraz potpourri gibi oldu.
<chuckles> Yo, suyla başladık aslında.
<chuckles> Hı hı.
Suyla devam ettik. Sonuçta siz yani yüksek lisans teziniz su üzerine olduğu için balıkçılık da yani sudan gelen bir gelenek.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle yani zaten hani suya yakınsanız balıktan da uzak kalamazsınız.
Hı hı.
İşte sulama suyundan da, yağmur suyundan da.
Hı hı.
Yani hiçbirinden uzak kalamazsınız yani.
Evet.
Ben mesela bu alanda işte zeytinin bile deniz suyuyla tatlandırıldığını öğrendiğimde, derilerin deniz suyuyla işte tabaklandığını öğrendiğimde, onda bekletildiğini öğrendiğimde ve biraz daha böyle hani araştırmalarım falan kamçıladı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama en çok arzuladığım şey özellikle dünyadaki suyla ilgili sıkıntılar için o eski sistemlerin yeni sistemlerle hani şu anda teknolojik bir çağda yaşıyoruz. O eski sistemlerin de böyle hani yeni sistemlerle örtüştürerekten yağmur suyu hasadının daha yoğun bir şekilde kullanılmasını çok isterim.
Hı hı. Kesinlikle yani işte eskilerden öğreneceklerimiz bize bugün de çok
Evet, evet.
önemli katkılar sunacak. Peki, tekrar teşekkürler Nilgün Hanım.
Ben teşekkür ederim efendim. <chuckles>